17. yüzyılın ortalarıydı. Osmanlı topraklarını karış karış gezen Evliya Çelebi bir gün oldu Ankara'ya adımını attı. Gözleri önünde uzanan bozkırda ilk dikkatini çeken şeyse tiftik keçileriydi. Ve elbette onların ipeksi tiftikleriyle dokunan yumuşacık sof kumaşları. Bir de not düşecekti defterine. Dünyada eşi az bulunur diye.
Tekstil ham maddesi olan tiftik lifini dünyada üreten tek bir keçi ırkı var. Onun da ismi Ankara keçisi. Türkler 1071-1100'lü yıllardan itibaren Anadolu'ya yayıldıklarında büyük bir kısmı İç Anadolu bölgesine ulaşıyor. Türkmenlerin, Türklerin önemli üretim aletlerinden bir tanesi de koyun keçi. Dolayısıyla da göçe kalka keçiyle yürüyerek İç Anadolu'na bölgesine geliniyor. Ama esas itibariyle de Ankara keçisi ırk özelliğini, Angora Goat dediğimiz kavramı, tanımı Ankara ilinde alıyor. Bunun belirli özellikleri var ama iki faktör çok ön plana çıkıyor. Birincisi, Ankara keçisi tiftik ürettiği için sof kumaşa çok uygun. O dönem hem sof kumaş üretimi hem diğer el sanatları bakımından tiftik Ankara merkezinden Osmanlı Devleti'nin ekonomisine de çok önemli katkıda bulunuyor.
Ankara sof kumaşımız Osmanlı'dan günümüze gelen tarihimiz, kültürümüz, onu burada dokumak, onu burada yaşatmak, öğrenciler yetiştirmek bizler için ayrı bir mutluluk.
Ankara keçisi ve tiftiği farklı kalemlerde ciddi destek görmektedir. Şu dönem en büyük katkıyı Ankara Kalkınma Ajansımız yapmaktadır ve bizi Ankara keçisinin ekonomik ve kültürel anlamda korunması açısından desteklemektedir. Bu desteklerin devam etmesi durumunda hem merkezimiz hem Tarım ve Orman Bakanlığı hem diğer paydaşlar şunu amaçlamaktayız. Keçi sayımızı 1 milyon baş civarına çıkartmak durumundayız. Şu an 200 bin baş civarlarında.
Beslenmesi, kırkımı, liflerin eğrilmesi, tiftiğin işlenmesi. Tüm aşamalarıyla Ankara keçisi ve tiftiği korunması gereken hem somut hem soyut bir değer. Kente özgü yerel dokunun bir parçası Ankara keçisi. Milli bir değer ve kültürel zenginlik olmasının yanı sıra ticari anlamda da oldukça kıymetli.
Ankara tiftiği coğrafi işaretini aldık. Ama en anda sof kumaş da coğrafi işareti aldı. Dolayısıyla bizim bundan sonra yayın çok önemli. Yayın faaliyetleri. Çünkü tiftik bir kültür işi.
Ankara keçisinin tiftikleri hayvansal lifler arasında uzunluğu, mukavemeti, parlaklığıyla oldukça önemli bir yere sahip. Tiftik, serin tutması, az buruşması, hafif ve elastiki olması, zararlı güneş ışınlarını geçirmemesi ve nemden koruması nedeniyle tercih ediliyor. Ankaralılar da lüleli Ankara keçisini başlarına tac ediyorlar.
Biz belirli bir kesimine geçmişte olduğu gibi tiftikten yapılmış bere giyelim, tiftikten yapılmış çorap giyelim, tiftikten yapılmış kazak giyelim, sof kumaştan yapılmış şallar tüketelim bilincini yayın ve eğitim faaliyetleriyle anlatabilirsek ki başarılı olacağımıza inanıyorum. Bakın 6-7 milyon nüfustan bahsediyoruz. Sadece 1 milyon kişiye ulaşabilsek çok önemli karlar elde edebiliriz. Dolayısıyla ham tiftiği üreten çiftlikte üretici, işleyen kadınlarımız, kuracağımız kooperatiflerimiz çok önemli gelirler elde ederler. Yaşamlarını devam ettirebilirler ama kültürümüzde korumuş olur. Türk tarihi de korumuş olur.
Ankara keçisinin kırkımı yapıldıktan sonra tüylerinin deride yıkanması gerekiyor. Eski usulle tamamen tokaçlama yöntemiyle sabun, soda, hiçbir deterjan kullanılmadan tokaçla vurarak derede yıkanması gerekiyor. Çeşme suyu kullanılmaması gerekiyor. Tiftikler kuruduktan sonra biz onu elde kirmanla eğirme yapan bayanlarımız var. Onlara veriyoruz. Onlar tarıyorlar tiftiği. Daha sonra kirmanda elde eğiriyorlar.
İşte tiftikleri eğiren Ayşe teyze. 70 senedir yapıyor bu işi. Hiç bırakmamış. Bırakmayı da hiç düşünmemiş. Kirmende elleriyle tiftik eğirip iplik yapan birkaç kişiden biri o. Çalışmayı da çok sevmiş.
Ben küçücüğüydüm. Annem başladı ekmek yemeye, başka işimiz elimizden kor komşu yapıkene. Ben annemin bir tek kızıydım. Annem başlayınca ben de başladım. Ben de öğretti. Keçi tiftiğini yuduk. Darakta daradık. Böyle sardık, eğirdik. Tostladırız, göttük, sattık. Oradan öyle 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 idare ettik kor komşu. Ben küçük torunlarıma diyorum, yavrum gel ben ihtiyarladım. Öğrenin. Bundan biz ekmek yedik.
Ayşe teyzenin eğirdiği tiftikler iplik olup kadınların hünerli ellerinde sof kumaşa dönüşüyor. Hem geçmişten gelen kültür yaşatılıyor hem de yetişen öğrencilerle sof kumaşın beyazı geleceğe aktarılıyor.
Bayanlarımız buraya geldiklerinde tabii ki çok isteyerek geliyor. Çünkü bunda istek çok önemli. Zor bir dokuma olduğu için çok zor. Onlar da buraya isteyerek geliyorlar. İnanın sabah bizden önce atölyedeler. Bakıyorum başlamışlar dokumaya, denemeler yapıyorlar. Çok gayretliler. Sof kumaştan birçok ürünler elde ediyoruz. Çantalar, cüzdanlar, fularlar, şallar, erkek atkıları, kıyafetler yapılıyor. Daha modern bir hale getirdik. Daha kullanışlı, satışı daha kolay, insanlar daha kolay erişebileceği bir şekilde burada üretimler yapılmakta.
Ankara Kalkınma Ajansı ard arda sıraladığı projelerle burada önemli bir merkezi hayata geçirmiş.
İlk olarak 2017 yılında verdiğimiz destekle Ankara Valiliği ve ilgili kurumların desteğiyle İz Ankara Projesi Tasarım Merkezi'ni kurduk. Kadınlara istihdam olanakları yarattık.
2017 yılında bulunduğumuz bina atıl vaziyetteydi. Ankara Kalkınma Ajansı'nın projeleri, destekleriyle bina yenilendi. Atölyeler kuruldu. Atölyeler kurulduktan sonra tabii ki sof kumaş atölyesi de kuruldu.
Daha sonra 2020 yılında İz Ankara Tasarım ve Sanat Merkezi projesi ile merkezin sürdürülebilirliğini sağlamaya amaçladık ve bu merkezin ulusal ve uluslararası bir marka haline gelmesine yönelik çeşitli desteklerimiz oldu. Sonrasında 2024 yılında verilen Ankara Kalkınma Ajansı desteğiyle Zamansız Zarafet projesi ile sof dokuma sanatı yeniden canlandırılarak Ankara'ya özgü üretimi güçlendirdik.
Bu destekler olmasaydı sof kumaş şimdi bulunduğu noktaya gelemezdi. Öğrenci yetiştiremezdik. Benim birçok Ar-Ge araştırmalarım oluyor. Tabii ki onların yapmak için tezgah gerekiyor, ekipman gerekiyor. O yüzden Kalkınma Ajansı'nın destekleri bizim için çok önemli.